Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. <clears throat> Yani üzgünüz tabii ki. İyi bir takıma karşı oynadık. Özellikle geçiş oyunu iyi oynayan, ofansif anlamda üretken bir takıma karşı oynadık. Bugün ilk 45 dakikalık oyuna baktığınız zaman da o saha içerisinde doğru işler yapan bir takımım vardı. Rakibe bir tane pozisyona soktuk. O da zaten gol oldu. Bizim yakaladığımız net pozisyonlar vardı ama üretme ve değerlendirme, sonuçlandırma konusunda da sıkıntılar yaşayan bir takım olduk son haftalarda. Geçen hafta da aynı şekildeydi. Ondan önceki Boluspor maçında da aynı şekildeydi. Yani üzüntülüyüz tabii ki. İkinci yarıya baktığınız zaman da ortada giden bir maç. Çok fazla baskı da hissetmedik. Normal giden bir maç. Ondan sonra bir penaltı. Penaltıdan sonra zaten kırılgan bir yapımız var. Gol yediğimiz zaman da çok kırılgan bir takımımız var. Aslında çok tecrübeli bir oyuncu grubuna sahip olmamıza rağmen yediğimiz gollerden sonra maalesef oyun içerisinde kırılganlık yaşıyoruz. Bunu Bodrum maçında da yaşadık. Bugün de yaşadık. Ama penaltı pozisyonu değerlendirmek lazım tabii ki. Ben de net olarak penaltı mıdır? Çünkü 5 dakikalık bir hakemin oradaki net bir şey de söylemedi. Penaltı mı, faul mü, çizgide mi, içeride mi? Ama pozisyonu gördükten sonra net bir yorum yapabiliriz. Tabii bu bir maraton. Bugün zor deplasman tabii ki. Ön tarafta hakikaten yetenekli bir takıma karşı iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. İkinci golü yiyene kadar. Hafta içerisinde rakibimizin geçiş oyununa cevap vermemiz gerektiğini oyuncularımıza söyledik. O çalışmaları da yaptık ve onları da doğru yaptığımızı düşünüyorum. İkinci bölgeyi doğru kapattık ama işte böyle yani biraz normal giden, iki takımın da birbirine baskı yapamadığı bir ortamda yediğimiz basit penaltıdan dolayı da zaten maçı kaybettik. Üzüntülüyüz. Evet, nasıl iyi başladıysak, 3'te 3 yaparak başladıysak bu süreç içerisinde de biraz kırılganlık yaşıyoruz. Hem takım olarak hem cami olarak. Ama bu bir maraton. Maratonda her zaman için sonunu iyi getirmek lazım. Biz iyi başladık. Şu anda bir kriz dönemindeyiz. Bu krizi de milli arada inşallah oyuncularımızla beraber atlatıp önümüzdeki Erzurum maçıyla beraber inşallah bir çıkışa geçeriz ki hedeflerimiz var. Hedefler doğrultusunda tabii ki böylesine rakiplerimize karşı kaybettiğimiz zaman üzülüyoruz ama futbolun bu tarafı da var. Bu tarafı evet acımasız ama bu taraftan da dersler çıkarmamız lazım ki önümüzdeki süreçte daha doğru işler, daha doğru planlama, daha saha içerisinde mücadele eden bir takım ortaya çıkartmak tabii ki. Ama kendi içimizde yaşadığımız sıkıntılar var tabii ki. Onların da bilinmesini isterim. Teşekkür ediyorum.
Sorusu olan.